Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine birbirinden farklı lezzetlerle karşınızdayız. Bakalım menümüzde neler var. Bugün deniz mahsullü çok güzel bir makarna yapacağız. Eminim birçoğunuz deniz mahsullü makarna yemekten çok büyük keyif alıyordur. Makarna gerçekten insanı çok mutlu eden yemeklerden biri. Bugünkü makarnamızda birazcık karides ve somon kullanacağım. Bunun yerine istediğiniz balıkla ya da deniz ürünleriyle tercih edebilirsiniz. Midyeli yapabilirsiniz. Ee, içine somon yerine normal levrek kullanabilirsiniz. Ben bugün e, somon füme ile birlikte kullanmak, somon fümemi değerlendirmek istiyorum. Yanına bir de sirkeli bir pırasa yapacağım. Bu genelde Giresun bölgesinde yapılan farklı bir tarif. Pırasayı hem haşlıyor hem biraz kızartıyor hem de sonra sirkeyle beraber pişiriyoruz. Dilerseniz önce pırasaları doğrayıp artık haşlamaya başlayalım. Sonra da makarnamızı haşlamakla devam edelim. Bir de tiramisu yapacağım ama bizim yani Türk usulü bir tiramisu olacak. Biliyorsunuz İtalyanlar e, tiramisu'nun kremasını pişirmeden soğuk ve çırparak yapıyorlar ama bizler zannediyorum şöyle muhallebi gibi, yani özümüzdeki alışmış olduğumuz muhallebiler gibi pişirilmiş kremayla çok seviyoruz. O yüzden böyle klasik bir yöntemle bir muhallebi pişireceğim. Bu muhallebinin son aşamasında labne peyniri ekleyeceğim. Tek farkı üzerine bolca fındık serpiyor olmam. Bence fındık tiramisu'ya gerçekten çok yakışıyor. O kahve ve fındık uyumu bu tatlıda gerçekten çok yakışıyor. Şimdi pırasa haşlayacağım suyun içerisine biraz tuz ilave ediyorum. Biraz da makarna haşlayacağım suya tuz koyuyorum. Makarnanızı bol tuzlu suda haşlarsanız çok daha lezzetli olur. Daha sonra sosun içine katacağınız e, tuz çok fazla makarnanın içine geçmiyor. Dolayısıyla haşladığınız sudaki tuz miktarı çok önemli. Şimdi pırasaları parmak şeklinde doğradım ve bir taşım kaynaması için şöyle yarı haşlanmış bir şekilde burada haşlayacağım. Makarnaların da suyu kaynadı. Kaynayan suyun içine sadece tuz attım. Deniz mahsullü bir makarna yaptığımız için deniz kabukları şeklinde makarna tercih ettim ben bugün. Siz dilediğiniz makarnayla yapabilirsiniz bu tarifi.
İlk başta attığınızda şöyle bir dakika kadar makarnanızı karıştırırsanız makarnanız yapışmaz. Kaynayan suyun içine yağ ilave etmenize, gidip gelip sürekli karıştırmanıza da gerek kalmaz. Şimdi dilerseniz artık makarnanın sos kısmını yavaş yavaş hazırlamaya başlayalım. Ee, öncelikle karidesleri kavuracağım ama karideslerle beraber biraz da yeşil soğan kavurmak istiyorum. Ee, taze soğan gerçekten çok yakışıyor deniz mahsulü makarnaya. Birazcık da onları iri bir şekilde bırakacağım. Şöyle onları da uzun uzun doğramak istiyorum. Mümkünse yeşil kısımlarını daha çok tercih edin. Çünkü yeşil saplı kısımları çok yakışıyor makarnaya. Bu bir kremalı makarna. Krema sevmiyorsanız, kremalı makarnanın aroması size çok yoğun ve ağır geliyorsa domates sosuyla da yapabilirsiniz. Ama karidese ve deniz mahsulü ürünlere krema sosu gerçekten çok yakışıyor. Bunun için bir tava alacağım. Bu tavanın içerisinde sosu hazırlayacağım. Pırasaların da çok fazla erimemiş olması gerekiyor. Bir yandan da pırasaları kontrol ediyorum. Çünkü bir taşımda sirkeyle beraber pişmeye devam edecekler. O yüzden sadece onları biraz una bulayarak hafif aynı tavanın içerisinde kızartacağım için de çok hafif yumuşamış olmaları gerekiyor. Şimdi tavanın içerisinde en başta karideslerle beraber bir sarımsağı soteleyeceğim. E, sarımsağın çok fazla zeytinyağının içinde yanmamış olması gerekiyor. Çünkü uzun süre pişirirseniz sarımsağın artık acılaşmış tadı geçebilir. O yüzden şöyle ince ince dilimleyip karidesler kavrulduktan sonra da sarımsak ilave edeceğim. Soğan ve sarımsağım hazır. Tavanın içerisine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağı ısındığı zaman karideslerini atacağım. Artık karidesleri atabiliriz.
Karidesi çok fazla da pişirmemek gerekiyor. Ne kadar çok tavanın içerisinde karidesi kızartırsanız o kadar sertleşir. O yüzden yine altı açık yüksek ateşte hızla kavuruyor olmanız karideslerinizin yumuşak kalmasını sağlar. Pırasaları artık çıkartacağım. Çok fazla yumuşamalarını istemiyorum çünkü. E, çok da yumuşatırsam o artık katmanları birbirinden ayrılmaya başlıyor. Tuzlu suda haşladığım pırasaları şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Karidesleri biraz daha büyük bir göze alacağım. Donuk bir karides olduğu için o bütün suyunu tamamen yağın içine attığım zaman bırakıyor. İşte o suyu çekene kadar kavurmuş olmam gerekir. E, taze bir karides bile kullansanız mutlaka karideslerin içindeki su kendini zamanla bırakacak ve o su yağdan tamamen yok olana kadar kavurmuş olmanız gerekecek. Burada parça somon fümelerim var. Bu somonu da şöyle parçalara ayırıyorum yine. Bazı marketlerde bunların parmak şeklinde dilimlenmiş halinde bulabilirsiniz. O zaman hiç doğramanıza gerek kalmaz. Bunu da zaten tuzda pişmiş bir ürün olduğu için en sona ilave edeceğim. Makarnaların çok haşlanmasını istemiyorum. Al dente kalsınlar. Artık makarnayı da süzebilirim. Makarnaları süzdüm. Kesinlikle soğuk sudan geçirmiyorum. Artık karidesler bütün suyunu çekti. Sarımsakları ve soğanı atacağım. Artık somonu ilave edebilirim. Şöyle parçalara ayırdığım somon dilimlerim var.
Artık baharatlarını ilave ediyorum. Kırmızı toz biberim var. Biraz zerdeçal hem lezzet hem de çok güzel bir renk katıyor makarnaya. Ve acıyı çok sevdiğimiz için bu makarnaya da gerçekten çok yakıştığı için pul biber ilave ediyorum. Baharatları ve e, sarımsak çok yanmaması için çok fazla kavurmayarak artık biraz krema ilave edeceğim. Makarnaya son olarak dereotu koyacağım ama dereotunu en son, yani makarnayla bu sos özleşip birbirine geçtikten sonra ilave etmek istiyorum. Hem böyle tane tane kalsınlar, hem o yeşilliklerini kaybetmesinler, hem de makarnanın üstünde çok daha güzel gözüksünler istiyorum çünkü. O yüzden şöyle krema biraz çekene kadar kaynatmaya devam edeceğim. Artık şöyle ortalığı toparlayıp pırasayı pişirmeye ve tiramisu'yu hazırlamaya başlayabiliriz. Sos yeterince yoğunlaştı. Artık makarnaları ilave ediyorum. Ocağın altını kapatabiliriz. En son servis ederken bol dereotu üzerine ilave edeceğim. Şöyle bütün sos her tarafına eşit şekilde geçsin istiyorum. Şimdi pırasa için şöyle tavanın altını yakıp biraz sıvı yağ gezdireceğim. Ama çok fazla değil, yani kızartma yapıyormuşuz gibi değil. Sadece tavanın yüzeyini kaplayacak kadar sıvı yağ yeterli. Bir parça un serpeceğim. Ve bu unun içerisinde pırasaları şu şekilde una bulayacağım. Ve ısınmış yağın içine bırakıyorum. Bu Karadeniz'e özgü farklı bir tarif. Ee, sanıyorum mısır unuyla da yapıyorlar. Benim bulduğum tarifte normal un yazıyordu ama eminim mısır unuyla da daha çıtır çıtır ve çok daha güzel olabilir. Pırasayı daha önce sirke ve sarımsakla belki hiç yememişsinizdir ama gerçekten çok yakışıyor. O pırasanın soğansı aroması ve sirke birlikteliği çok güzel oluyor bu tarifte. Hafif böyle mayhoş, ekşili ve sarımsaklı bir sosla pişiyor. Sosu da gerçekten inanılmaz lezzetli. Şöyle tıpkı balık kızartır gibi biraz unla beraber çevireceğim.
Şimdi artık pırasaları çevirelim. Şimdi pırasaları pişirmek üzere sirkem var. Sirkenin içine sarımsak rendeliyorum. Pırasalar artık iyice kızardı. Suyunu ilave edeceğim. Çok fazla değil. Zaten pırasalar yeterince yumuşamıştı biliyorsunuz. E, ve pırasayı tuzlu bir suyun içinde pişirdiğimiz için çok fazla değil. Birazcık da sirkesinin içine tuz ilave edeceğim. Bu sarımsaklı sirkeyi de döküyorum. Ve birlikte iyice bütün sosu içine çekene kadar pişiriyorum. Artık küçük bir göze alabilirim. Şimdi tiramisu'nun hazırlığına başlayalım. Tiramisu için beş yüz mililitre sütte bir fincan toz şeker, bir fincan un, sadece biraz da labne peyniri kullanacağım. Arzu ederseniz vanilya ilave edebilirsiniz. Vanilya katmasanız da olur ama vanilya aroması çok yakışıyor. O yüzden ben vanilya da katacağım. Şöyle beş yüz mililitre sütün içerisine un ve toz şekerini katıyorum. Ve çırpma teliyle pişiriyorum. Vanilyasını da bu aşamada ekleyebiliriz. Labne peynirini her zaman olduğu gibi en son katacağız burada da. Şimdi filtre kahvem var. Ee, bir kupa dolusu, yani normal kahve içerken kullandığınız kupa kadar dolu, dolu bir şekilde olacak şekilde filtre kahvenin içine bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave ettim. Böyle bol tatlı, yoğun sert kahveli bir kahve hazırlıyoruz aslında. Ve kedi dillerini, kedi dili bisküvilerini bu sıcak olan filtre kahveyle beraber ıslatıyoruz. Espresso kullanabilirsiniz, americano kullanabilirsiniz. Hangi kahveyi seviyorsanız o kahveyle ya da evinizde tükettiğiniz kahvelerden biriyle yapabilirsiniz. Ama mümkünse bol şekerli ve keskin bir kahve aroması olsun. Bir yandan topaklanmasın diye muhallebiyi karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde ıslatabilirsiniz ya da bütün kedi dillerini gez, e, dizdikten sonra üzerine kahvesini de dökebilirsiniz. Ben her tarafı eşit ıslansın diye mutlaka ılık olmalı. Yani kedi dillerinin yumuşayabiliyor olması için soğuk bir kahve yeterli olmuyor. O yüzden elinizin dayanabileceği sıcaklıktayken böyle bisküvilerinizi ıslatın.
Zaten bisküviler anında şişmeye başlıyorlar. Şimdi bir kat muhallebi, sonra tekrar aynı şekilde kedi dili bisküvilerini üstüne dizip tekrar muhallebinin geri kalan kısmını üstüne koyacağız. Bu tatlıyı porsiyon şeklinde kuplarda ya da kaselerde de yapabilirsiniz. O zaman kedi dillerini bölebiliyorsunuz içine. Ya da bu şekilde büyük bir kabın içerisinde hazırlayıp kaşık kaşık da servis edebilirsiniz. Şimdi muhallebi biraz koyulaşsın. Hemen peynirini ilave edelim. Muhallebimiz kıvam almaya başladı bile. Şimdi yoğunlaştığında artık labne peynirini ilave ediyorum. Ricotta peyniri de kullanabilirsiniz. Artık ocağın altını kapatıyorum. Muhallebimiz hazır. Böyle bir kaşık yardımıyla birinci kata muhallebiyi sereceğim. Şimdi ikinci kat için tekrar kedi dillerini ıslatıyorum. Her tarafını eşit şekilde ıslatmanız gerekiyor. Yoksa kuru kalan yerler gerçekten yerken çok hissedilir oluyor. O yüzden bu bisküvilerin kuru kalmaması gerekir. Şimdi artık tencerenin dibinde kalan muhallebiyi de ikinci katının üzerine diziyorum. Şimdi tiramisumuz biraz soğusun. Üzerine bol kakao serpip o kavuracağımız fındık aromasını kavuralım. Ee, diğer yemeklerin de sunumuna geçelim istiyorum. Şimdi tiramisu'nun fındıklarını kavuracağım.
Fındıkları parçalamadan bütün halde koyacağım. O yüzden bütün o kullanacağınız kabın üzerini fındık kaplıyor olması lazım. Ve tiramisu'nun biliyorsunuz olmazsa olmazı bol miktarda kakao serpmenizdir. Bu kakaoyu da fındıkların üzerine serpeceğim. Artık bir yandan balığın sunumuna geçelim. Balığın üzerine dereotunu en son kıyacağımı söylemiştim. Hem yeşil kalsın hem de bütün o lezzetini, aromasını kaybetmesin istiyorum. Şimdi deniz mahsulü makarnamızı şöyle servis kabına alıyorum. İstediğiniz deniz kabuklularıyla ya da balıkla aynı tarifi uygulayabilirsiniz. Biz bugün somon ve biraz karides kullanmak istedik. Bir yandan fındıkları kavurmaya devam ediyorum. Şöyle kıydığım dereotunu makarnanın üzerine gezdiriyorum. Artık pırasaları da tabağa dizebilirim. Sosu gerçekten çok farklı, oldukça da yoğunlaştı. Hem o sirkenin hem de sarımsağın lezzeti tamamen sosa geçti. Hem zeytinyağlı gibi de tüketebileceğiniz farklı bir pırasa tarifi bu. İçindeki unla beraber de çok kıvamlı bir sosu olmuş oldu. Şöyle biraz da o güzel sosundan ilave edelim. Pırasa ve makarnamız hazır. Şimdi artık fındıkları da kavurarak tiramisu'nun son dokunuşlarını yapalım istiyorum. Fındıklar istediğim gibi renk aldı. Kavrulmuş olmaları gerçekten tadını çok değiştiriyor. O yüzden mutlaka kavurun siz de. Fırınlayabilirsiniz. Ya da çifte kavrulmuş fındığınız varsa onu da kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi şöyle fındıkları iyice yayalım. Her yere eşit şekilde fındık geçtiğine emin olalım. Ve bol miktarda bütün yüzeyi kaplayacak, hiçbir muhallebisi gözükmeyecek, fındıkları tamamen örtecek şekilde kakao serpiyorum. Eğer tiramisu'nuzu bir gece öncesinden pişiriyor ve ertesi gün servis edecekseniz mutlaka fındığını ve kakaosunu servis ederken e, bu şekilde serpmelisiniz. Çünkü buzdolabında bekledikçe nemleniyor. Hem o kakaonun ıslanmış görüntüsü sulandırıyor tatlıyı hem de fındıkları da yumuşatmış oluyor buzdolabında beklemiş olmak. O yüzden mutlaka servis esnasında ya da servisten birkaç dakika önce bu işlemi yaparsanız her zaman yeni pişirmişsiniz, yeni hazırlamışsınız gibi tazeliğini korumuş olacaklar. Ama mutlaka üzerindeki kakaoyu Bolca kullanın. Bugün de yine hepimizin çok bildiği, herkesin evinde yaptığı bizden tarifleri biraz da kendi dokunuşlarımla, kendi yorumlarımla sizler için yapmaya çalıştım. Umarım bir başka bölümde yepyeni güzel, birbirinden farklı tariflerle karşınızda olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.